Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın başkanlığında sürdürüyoruz. Türkiye ve dünya gündemini değerlendiriyoruz. Sözlerimin hemen başında yeni bir hazırlıktan sizleri haberdar etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın yüzüncü doğum yıl dönümü iki bin yirmi altı yılı içinde yaşanacak. Bu vesileyle bir anma ve anlama programı gerçekleştiriyoruz. Program yıl boyuna yayılacak. yirmi yedi Şubat'ta Erbakan hocamızın vefat tarihi olan yirmi yedi Şubat'ta başlayacak programlar ve doğum günü olan yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi altı tarihine kadar devam edecek. Erbakan hocamızı anlatmak, onu anlamak üzerine kurulu olacak temalar yıl boyuna yayılacak ve Türkiye'nin birçok ilinde programlar tekrarlanacak. Dava adamı olarak Erbakan, devlet adamı olarak Erbakan, bilim insanı olarak Erbakan temaları başta olmak üzere merhum kurucu liderimizi tüm yönleriyle anlamak üzerine kurulu olan bu programın ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını, yeni neslin vatanperver siyasetine dayanak ve yol oluşturmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, Merkez Yürütme Kurulumuzun diğer gündem maddelerine geçiyorum. İlk günden bu yana ifade ettiğimiz cümleler var çözüm sürecine ilişkin olarak. Bölgemiz terörden tam manasıyla arınmadan Türkiye terörden arınmaz dedik. Terörsüz Türkiye, terörsüz Suriye ile kaimdir dedik. Suriye'de Y P G bitmeden Türkiye'de P K K'nın tam anlamıyla bitmesi mümkün değildir dedik. Haklı çıkmaktan mutlu değiliz. Zira daha yolun başında bizim öngördüklerimizi devlet aklının da öngörmesi gerekirdi. Değerli basın mensupları, bilmenizi isterim ki Kürt vatandaşlarımızı ve Suriye'deki Kürt kardeşlerimizi terör örgütleriyle bir arada hiçbir zaman değerlendirmedik, değerlendirmiyoruz. Bu yöndeki değerlendirmeleri de kesin bir dille reddediyoruz. Suriye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz altmış iki Haseke nüfus sayımından bu yana yok sayılan Kürtlerle ilgili açıkladığı Haklar ve Yükümlülükler Kararnamesini destekliyoruz. İnsan haklarıyla birlikte vardır. İnsan hukukuyla birlikte vardır. İnsan vatandaşlık hukukunun tanınmasıyla birlikte vardır ve insan diliyle, kültürüyle birlikte insandır.
Kürtler bulundukları bütün ülkelerde eşit haklara sahip yurttaşlardır. Suriye'nin Arabı, Türkmeni ne ise Kürdü de bizim için odur. Hiçbir kardeşimizin bir tek tırnağına zarar gelsin istemeyiz. Esad rejiminin düştüğü nefret ve inkar çukuruna yeniden düşülmesini asla tasvip etmeyiz. Türkiye olarak Suriye'de meskun tüm halkların haklarını korumakla mükellefiz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın sözlerini tekrar ediyorum. Ne mutlu Türk-Kürt kardeşliğini rehber edinenlere ve ne mutlu Allah için birbirini seven Türklere ve Kürtlere. Mardin Nusaybin'de yaşanan Türk bayrağı provokasyonunu kınıyoruz. Bu provokasyonu yapan ve yaptıranlar aciz ve zavallı bir azınlıktır. Bayrağımıza kasteden bizden değildir. Yaşanan hadisenin tüm Nusaybin'e, tüm Mardin'e mal edilmesi de katiyen doğru değildir. Türk bayrağı milli birliğimizin sembolü olduğu gibi milletimizin de şeref ve haysiyetidir. Özgürlüğünün simgesidir. Altın çamura düşse değerini kaybetmez, tenekeyi parlatsan çeyrek altın etmez. Bu sözü de burada hatırlatıyorum. Değerli arkadaşlar, siyasetin bir diğer gündem konusu erken seçim tartışmaları. Sayın Devlet Bahçeli erken seçim olmamalıdır. Emekliye hakkını vermemişsin. Asgari ücretlinin yüzünü güldürmemişsin. Taşeron işçileri sevindirmemişsin. Ev çalışanlarının haklarını gasp etmişsin. Millet pazar yerlerinden sebze meyve artığı topluyor. Sayın Bahçeli erken seçime gerek yoktur. Sandığın ne zaman kurulacağına, seçimin hangi tarihte yapılacağına millet karar verir. AK Parti iktidar, M H P hükümet ortağı. Kaybedeceği bir seçimi niye istesin? Hem de hiçbir sorumluluk almadan, üstlenmeden iktidar ortağı. İstemez tabii. Ama milletin istediği bir seçimi de engelleyemez. Bir diğer konu, İran'a yönelik Amerikan tehdidinin tırmandığını görüyoruz. İsrail'in güvenliğini merkeze alan yeni bir dünya düzeni inşa ediliyor. Ama bu düzenin adaleti yok. Gözetilen tek değer Amerika ve İsrail'in çıkarları. İran'a yönelik saldırı hazırlığı için İran'daki insan hakları ihlalleri gerekçe gösteriliyor. Bir kere daha buradan soruyorum. Gazze'de İsrail'in katlettiği on binler insan değil miydi? İsrail'i alkışlarken İran'ı hedef tahtasına koymanın ardında ne hukuk arayışı var ne de insan hakları. Minnesota'da kendi vatandaşına sorgusuz sualsiz kurşun sıkan da aynı Amerika değil. İran'da insan haklarına ihtiyaç var da Amerika'da insan haklarına ihtiyaç yok.
Eyaletlerin valileri Trump'a karşı isyan bayrağını açmak üzere. Amerika kendi iç isyanlarını bastırmak yerine bölgeyi karıştırmanın peşinde. Değerli basın mensupları, Orta Doğu'yu daha da karıştırmanın, istikrarsızlığı tırmandırmanın kimseye bir hayrının olmadığını, olmayacağını hatırlatıyoruz. Geçmişte Irak'ı karıştırdılar, parçaladılar, Suriye'yi istikrarsızlaştırdılar. Şimdi sıra İran. Gazze'de soykırıma göz yumanların bölgeye getireceği bir hukuk, bir huzur ve insan hakları kesinlikle yoktur. Yeniden Türkiye'ye dönüyorum. Kanayan bir yaraya dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Kit taşeronları. Kamu iktisadi teşebbüslerinde çalışan yüz otuz sekiz bin işçi yıllardır büyük bir adaletsizlikle karşı karşıya. Kit, kamu iktisadi teşebbüsleri. Aynı işi yapan kadrolu, sendikalı işçilerin üçte birine çalışıyor yüz otuz sekiz bin işçi. Aynı işi yapıyor ama kadrolu, sendikalı devlet işçisinin üçte birine çalışıyor. Benzer bir durum belediye taşeronlarında var. Belediye taşeronları, belediyeler kimin? Devletin. Türkiye Cumhuriyeti'nin müesseseleri. Kitler kimin? Devletin. Türkiye Cumhuriyeti'nin müesseseleri. Devlet kendi çatısı altında çalışan insanları yaptıkları iş aynı olduğu halde bu kadar ayrıştırabilir mi? Belediyenin kadrolu sendikalı işçileri başka, taşeron işçiler başka ücretler alıyor. Aynı işi yapan insanları aynı haklardan mahrum bırakmak zulümdür. Eşit işe eşit ücret vererek kitlerde de belediyelerde de adalet sağlanmalıdır. Bir başka gelir adaletsizliği emekli maaşlarında yaşanmaktadır. Emekli maaşları gelir adaletsizliğinin diğer adı oldu maalesef Türkiye'de. Refahtan eşit pay alamıyorlar, büyümeden pay alamıyorlar, kalkınmadan pay alamıyorlar. Emekli mi at kenara anlayışına mahkum bırakılıyorlar. Emeklilerimiz son kabul edilen kanunla yirmi bin liraya kavuştu. Açlık sınırı otuz bin lira, bir aylık emekli aylığı yirmi bin lira. Herkese para var, emekliye gelince para yok. Bu durum kabul edilemez. Asgari ücret en azından açlık sınırına, en düşük emekli aylığı da hiç değilse asgari ücrete eşitlenmelidir. Madem ki Türkiye büyüyor, madem ki çeyrek çeyrek büyüyoruz, madem ki Türkiye kalkınıyor, madem ki milli gelir artıyor, kişi başına on yedi bin dolara aşıyor, öyleyse işçinin, emeklinin alım gücü neden küçülüyor? Türkiye büyüyorsa işçinin, emeklinin alım gücü neden güç küçülüyor? Neden işçi, memur, emekli artan refahtan, büyüyen Türkiye'den, yükselen milli gelirden payına düşeni alamıyor? Soruları biz soruyoruz. Cevabı vermesi gerekenlerden cevap vermelerini bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa buyurun.
Efendim, açlıktan az İhsan Aktaş davası görülmeye başladı.
Söylemesi bile zor değil mi?
Evet. Tekerleme gibi.
Evet.
E, fakat tutuksuz yargılanan lideri olarak adlandırılan kişi adalet mülkün temelidir dedi. Bugünkü sabah yaptığı açıklamada. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şöyle bakıyorum olaya. Tabii ki etkin pişmanlıktan yararlandı ve o nedenle tutuksuz yargılanıyor. Bu kanunda yazan bir hükmün gereği. Peki. İyi de bütün bu belediyelerle iş yapan, deyim yerindeyse suç örgütünün lideri durumunda bulunan kişi tutuksuz yargılanırken seçimle geldikleri makamlarda kamu görevi icra eden belediye başkanları neden tutuklu yargılanıyor? Yeniden Refah Partisi olarak biz adil düzenin sözcüsüyüz. Adaletin mümessiliyiz. Yargılama olmaksızın adaletin gerçekleşmesi mümkün değildir. Belediye başkanları da yargılansın, suç örgütünün başı da yargılansın, ihaleye fesat karıştıran da yargılansın. Ama bütün bu belediyelere iş yapan, belediyelerden ihale alan, ihaleye fesat karıştırmakla suçlanan, yüzlerce yıllık mahkumiyet istemiyle yargılanan kişi duruşma salonuna evinden gelirken seçilmiş belediye başkanları niye tutuklu yargılanıyor? Bu sorunun cevabı verilmeli. Kimse yargılanmasın demiyoruz. Yargılansınlar ama adaletle yargılansınlar, bu bir. İki, bu tutuklu belediye başkanlarının içinde kronik hastalığı olanlar var. Murat Çalık. Tanımam bilmem. İsmini bu olaylar nedeniyle öğrendik. Ama kronik hastayı cezaevinde tutmanın bir mantığı yok. Kronik hastayı yargılayabilmek için, alacaksa cezasını infaz edebilmek için zaten yaşamasını sağlamanız lazım. Kronik hastaysa ya evinde kalsın ya hastanede tedavi altına alınsın. Ameliyat edilen bir hastayı iki gün sonra yeniden cezaevine göndermenin insan haklarıyla bağdaşan bir tarafı yoktur. Bir diğeri Esenyurt Belediye Başkanı eski Ahmet Özer hakkındaki hüküm, e, hükümet ortağı, koalisyon ortağı Sayın Bahçeli bile bu kararın hukuki bir dayanağı yoktur. Cumhur İttifakı'nın iki büyük ortağı var. Biri mahkum ediyor, diğeri dayanağı sağlam değildir diyor. E bunu da anlamak mümkün değil. Bir diğer konu bu meseleyle ilgili Aziz İhsan, Aziz İhsan Aktaş'ın iş aldığı, ihale aldığı bazı belediyelerin başkanları yargılanırken bazı belediye başkanları kapsam dışında. Bazı belediyeler de inceleme dışında. E burada da adaleti tesis etmek lazım. Hukuk kişiye özel değildir. Hukuk adamına göre de değildir. Hukuk eşit uygulandığında hukuktur, adalettir. Bunu ifade etmek isterim. Var mı başka sorunuz? Teşekkür ederiz. Sağ olun.